Bir yolcu İstanbul Eminönü'nde otobüse binmek istedi ama iddiaya göre bineceği otobüsün şoförü durağı pas geçti. Koşmak zorunda kalan yolcu sonrasında yaşananları cep telefonuyla kayda aldı. İzliyoruz.
Ya durakta niye durmuyorsun?
Sanıyorsun baba? He? Ne sanıyorsun kendini?
Durakta neden durmuyorsun?
Ya geçen de aynı muhabbeti yaptı ya.
Ya aynı muhabbeti yaptırma, dur durağında.
Ehliyetini alacakmış.
İddiaya göre durakta durmadı, yolcuyu peşinden koşturdu, otobüs karıştı.
Arkadaşların ehliyetini almış.
Ben ben öyle bir şey demedim.
Ayağını denk al. Tamam mı? Bak geçen de yaptın aynı muhabbetini.
Tamam abi, çok çok özür dilerim abi. Abi çok korkuttun beni. Bu saatten sonra ayağımı denk alacağım.
Ekrem Karagüdekoğlu İstanbul'daki Eminönü İskele durağında bekliyordu.
Otobüs geliyor, sevindim. Otobüse doğru yöneldim. Baktım kafasını çeviriyor, görmüyor, duymuyor.
Otobüs o durakta değil, bir sonrakinde durdu.
Ya durakta niye durmuyorsun?
Sanıyorsun baba?
Hakaretler ediyor, bağırıyor, çağırıyor. Yine orada bekliyorsun. Ya nerede bekleyeyim? Durak orası.
Otobüs şoförü kendine çıkışan yolcunun üzerine yürüdü. Üstelik maskesi de takılı değildi.
Sen nerede istersen orada durayım abi ben.
Oradan burası iki adım.
İki durak birbirine yakın olduğu için özellikle o duraktan yolcu almadan geçiyorlar.
O durak, o durak, o durak o zaman senin durağın değil, öyle mi?
Şikayet et, tamam mı? Durmuyorum o durakta.
Yolcuya göre tek mağdur kendi değildi.
Bunu defalarca şikayet etmeme rağmen belediye buna çözüm maalesef bulmadı.
Ya durakta niye durmuyorsun?
Sanıyorsun baba? He? Ne sanıyorsun kendini?
Durak.